Ama e, tabii ki de bir bunny bolluğu kaldıysa. Notları. Küçük müzikmen. Şerefsiz. Şimdi evet, kaç tane var? Dört tane mi var? Şöyle gel. Dümdüz devam edeceğim. Ulan küçük müzikmen de bizi öldürmesin he. Orası geçebildiğim bir yermiş. Kocaman duvar var burada. Ee, kapatırsam geçeceğim galiba. Evet. Şunu takip ediyorum ben. Evet, Glitchtrap çıkarsa diye kapıyorum. O ne lan? Ah! Adama bak! Ya beni öldürebilir misin ki? Hiç denemek istemiyorum valla. Kap var burada da. Heh. Hadi geri gidersin. Ya. Müzikten mi gittin lan, ne oldu? Müziği beğenmedi galiba. Şimdi bunlar öldürüyor muhtemelen. Ya demin o kaç kişilerdi orada? Ha, takamıyorum maskeyi la. Bir dakika. Maskeyi niye takamıyorum ya? Dışarı çıkayım iki dakika. Stamina bitti. Maskeyi takıp mı girmem lazım buraya? Aha bir dakika. Ee, lan önüme geçme. Ses göndersem falan.
Gregory! Are you there?
Başa... Haydi. Oğlum. Tak bakayım. Ha, şöyle gidiyor. Açamadım. Bir gel bakalım. Bakalım nereye bağlanacak. Çıkar bakayım. Koş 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 koş. Şeye gidiyoruz yalnız yani, bir dakika. Geldiğim yere gitmiyorum inşallah. Ben dedim yön algım biraz bozuktur diye. Şunlar webcamlerde. Aga şey ya, çok ısındı, telefon ısındı. Hata verdi. Ben de çıkartmak zorunda kaldım. Oğlum bu ne? Birinde Bonnie kulağı mı var? Evet, birinde Bonnie kulağı var.
Oğlum. Biraz ne yapıyorsunuz la? Gregory, are you Çektim onları bir yere doğru. Şimdi şurada şey var. Anomaliye doğru gidiyor. <laughs> O da bana doğru geliyor. Hemen şunu halledip çıkaracağım şu maskeyi. Yap şunu. Çıkar şu maskeyi. Yoksa öleceğiz. Adal'dan çok spoiler yedim belki. Sen izle izleseymişim. Ya ben tam çıktığı gibi çekemedim çünkü yani ben müsait değildim. Güzel. Zaten Adal daha iyi yapmıştır benden oğlum. Ama bilmiyorum. Burada gecikme var bu arada. Ben sizin yorumunuzu gördükten bir cevapla bir on saniye sonra falan veriyorum muhtemelen. Ee, ben onları yine buraya çekeyim. Gelin bakalım.
Gregory, are you there?
Çıkar şu maskeyi de. Uzakta falan bir yerde bekleyeyim ben. Onlar gelsinler. Ama gelecekler mi acaba? Ha şu an devre dışı bunlar kapanmışlar. E güzel, güzel, güzel. Ya birinde Bonnie kulağı var, tavşan kulağı var direkt olarak. Acaba Bonnie'yi Monty değil de bunlar mı parçaladı? Böyle bir şey olduğuna inanmak istemiyorum ya. Bonnie ne bileyim dayak yemez o kadar da. Bak bir ses çıkıyor ve Bonnie çarpılıyor. Ha şeyde mi çıkıyor sadece? Şöyle çıkıyormuş, tamam. Ee, gidelim bakalım nereye bağlanacak. Biri buraya bağlandı. Orada boş normalde. Burada geldiğim yer takamıyorum burada. Çıkacaksın, takılmış. Yo öyle bir şey de yok. Ne yapacağım oğlum? Ee, bunları çekmem lazım. Ho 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 ho. Koş lan koş, niye koşmuyorsun? Şimdi. Oğlum. Bu ne oğlum ya? Ha bunların hepsi farklı bir kişi. Biri Bonnie, biri Sun, biri Moon. Garip grup şekillere girmiş bunlar. Fatih benim bıçağı buradaymış. Hey! O ne oğlum? Ha! Lan. Böyle oyun başlar mı? Nerede o şeyler? Orada takılıyorlar. Ha, ikideler. Heh, tamam. Onları ben bir üçe doğru çekeyim.
<gasps> İşte ben varmışım. Korktum. Security Breach'te olmayan oğlum. <gasps> Yani Security Breach'te olmayan o korku hissiyatı burada bayağı yoğun bir şekilde ee, var. Siz ne düşünüyorsunuz acaba bu konuda? Bakalım bir. Oh my god. Şimdi üstüme gelirler mi acaba? Ah! Koş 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 koş. Bak bak tekli halinde geliyorlar. Bak şu maskeyi. Burada kalmış. Oğlum burada kalmış. Başlarım. Ya sürüne sürüne sürüne. Kanka sürüne gider misin? Sürü benim peşimde. Ne yapmam lazım ya? Deaktive edeyim bakayım sana. Şunu da şöyle yap. Eğer Golden Bonnie. Vay. Golden Bonnie, Golden Bonnie. Güzel. O şey neredeydi ya? Ha burada. Üçe değil. Dört nere? Dörde çekeyim.
Gregory! Are you there?
Gregory orada mısın? Duydum ki onlar. Duymuşlar, tamam. Güzel. Buran başka bir tuvalet. Hepsi gitti mi? Hayır tabii hepsi gitmemiş. Ya oğlum. Yap şunu. Oldu be. Buradan çıkmam lazım tabii. Siz ha olduğu bölgedeki anomali şey yapınca bunlar da yok oluyor ha. Şey deaktif oluyor, yok olmak ne?
Surprise, motherfucker.
Ha! Adama bak. Korktum ben. Lan tepede boşluklar mı var? Belki e, bir şey bulurum da açarım. Takip ediyorum yolu. Aha da bak ne buldum. Ve açabilirim sanırım. Yes. Ama nereden geldi onlar şimdi? Ya bak. Yapmayın ama ha. Ama eğer moda geçtiğimde üstüme şeyler atlıyor benim. Öyle bir sıkıntımız var. Ne biçim bug ya.
Aç bakayım. Açtım. Nerede o kablo? Böyle geliyor. Böyle gidiyor. Ah, ben de öyle düşünmüştüm. Biz nereye çekebiliriz? Yanıma çeksen direkt.
Gregory! Are you there?
Böyle çektim bakalım. Oradan çıkacaklar mı? Evet, Fatih ve Yamuşa buradaymış hala, güzel. Sizin izleyeceğiniz rotasyona ben çıkayım bakayım. Buradan gelinir mi ya? O ne? elli kilo industrial grade. O neymiş ya? Tamam, koş koş koş. Şimdi orada hala var mı? Vardır keşke yani birkaç bir tane falan diye düşünüyorum ama. Var. Evet varmış. Neymiş? Hemen hızlı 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 hızlı. Yap şunu. Tamam. Onlar da öldüler. Güzel. Güzel. Şimdi buradan doğru bir tek ben geçebiliyorum. Yine oh my god. Yine şu şeyi bulacağız. Zımbırtıyı bulacağız. Nasıl yap? Abi. Kapı açıldı. Evet. Bu ibişler hala burada. Bowling top, tamam. Kapat şunu. Of. Artık geri dönebilirim. Evet. Bunlarınkini de yaptığıma göre bunun da artık deaktif olması gerekiyor. Uf. Haydi bakalım.
Şimdi geri gidişimiz bizim nereden doğruydu? Onu bulmamız lazım. Ha, şurası tam. Kapat şu anda. Şu. Ne oluyor lan? Tam engelle arasında mı kaldım ya? Öyle bir yerde açtım ki maskeyi. Tamam, kapat şu anda. Yanına gittiğimizde açayım maskeyi. Çünkü şey yapmak için yer bekliyor o da. Kullan bakalım. Evet, tamam. Güzel. Oo. Çıkartamıyorum. Şunu yardımla çıkartacağım galiba. Evet. Geç şuradan doğru. Çıkar şu an maskeyi. Oy adama bak. Dikilmiş arkamda. Aa, Bonnie'nin odası. Aynadan kendimi görebiliyor muyum? Hayır.